3, 2, 1. Başla bakalım kanka.
Başladım valla.
Kanka bu sefer birazcık da terk edilmiş map'e benzemiş.
Kabul.
Nasıl yapıldıysa.
Aynen. Ramazan çok güzel yapmış valla.
Evet kanka.
Ama gene çok karışık. Bayağı karışık hala.
Harbiden buraya. Buraya girsem ne olur? Kanka geldiğim yere geri gittim bir dakika. Heh.
Oğlum ya. Bak daha gerici bak, daha gerici.
Geçtim.
Çok daha gerici şu an.
Kanka yanımdaki kapıda olduğunu biliyorum. Haberin ne olsun?
Lan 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 git.
Lan!
Arbaletim hazır değil, dur.
Gel buraya.
Gel buraya.
Benimki hazır. Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Gel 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 gel. Gel. Neredesin, gel.
Geliyorum. Geliyorum. Gel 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 gel.
Oğlum neredesin? Nereye geliyorsun?
Gel. Aynı yerdeyim, aynı.
Lan örümcek ağa takıldım.
Az önceki yerle aynı yerdeyim.
Gel, geldim. Gel. Gel meydana gel.
Geldim. Aa!
Lan! Lan! Lan nasıl ölmedin?
Lan seninki tek atmadı.
Lan örümcek ağa takıldım.
Biliyorum.
Lan!
Oğlum seninki kafanın içinden geçiyor. Ne oluyor? Dur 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 dur. Taktik taktik abi, taktik. Ben bu taktiği bir daha biliyorum.
Gel gel gel. Taktik maktik gel.
Dur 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 dur. Abi. Oo!
Öl yes!